Anne, ben yesem mi? Ben çok acıktım.
Az sabret, baban gelir şimdi. Laf işittirme bana durduk yerde.
Allah Allah, bu saate kadar kalmazdı hiç.
Merak ettik, nerelerdeydin?
Merak ediyormuşmuş. Sus lan. Mendebur karı.
Hoş geldin baba.
Hayırdır Memduh Ağa?
Hayır mı? Ne hayrı lan? Dayı başı bugün işçilerin yevmiyesini ver diye benim boğazıma sarıldı. Bakkalın borcu desen bir ton olmuş.
Bir hal çaresi bulunur elbet.
Bulunur. Ya sanki sizin bana bir faydanız var. Anca sabah akşam yiyip içip yatıyorsunuz. Sözde senin kızın çalışıyor. Peki nerede?
Ne nerede?
La yoksa siz benden gizli gizli mi para yiyorsunuz?
Nerede yiyecekmişiz biz paraları?
Karı bana doğrusunu söyle. Doğrusunu söyle. Ümüğünü sıkarım ha.
Allah'ın aşkına benim bir şeyden haberim yok.
Baba, baba Allah'ını seversen.
Emine sus! Bak seni bir ayağımın altına alırım ha. Fadime'nin paraları nerede?
Benim bir şeyden haberim yok.
Lan Fadime'nin paraları nerede?
Haberim.
Ben biliyorum baba.
Esah mı kız? Vay benim akıllı kızım. Vay benim güzel kızım. Sen şimdi babana paraların yerini bir göster bak.
Bizim odada baba, bizim odada.
Ha.
Şey, dolabın içinde gel. Gel gel. Ama anama kızma. Anamın haberi yok. Söz ver, söz ver.
Söz. Kızmayacağım. Ama bana bir de başka kimler biliyor onu de bak.
Ha, hepimiz biliyoruz. Fadime geldi, buraya koydu. Bir anama söylemedik, şşş dedik. Al baba. Söz ver.
Siz o küçücük aklınızla benden para mı saklıyorsunuz?
Allah'ın aşkına. Bir cahillik etmişler işte.
Ben seni tuzluyum da sen kokmaya mı? La günahın büyüğü sende, sende. Senin kızların senin gözünün önünde ne işler çeviriyor, senin bundan haberin bile yok. Hadi gözüm görmesin, sen çık git. Hadi defol. O Fadime de bunun hesabını verecek. Hele bir gelsin. La bak böyle. Yılanın başı da geldi.
Ne oldu babası?
La sen şimdi bunun hesabını bana nasıl vereceksin? He? La sen kimin evinde neyin parasını saklıyorsun? He?
Saklamıyorum baba, ben bir şey...
Ben seni şimdi gebertmez miyim he?
Aa, baba yapma! Baba dur!
Seni...
Canım yanıyor yapma!
Canın yansın!
Baba!
Senin canın yansın!
Memduh!
Olmaz! La yeter! La yeter!
Memduh!
Yeter! Bana bak la! Bana bak! Eğer var ya bir daha benden para saklarsan andolsun senin ölümün benim elimden olur.
Yok kaldı zaten. Bu yaşa bak, her gün ölmüyor muyuz?
La, la şuna bak şuna! La dillere bak dillere! La çık git benim gözümün önünden! Defol git odana! Defol git odana! Bu ne la? Bu ne?
Bilmiyorum baba.
Kim çekti la bunu?
Bilmiyorum.
La sen yoksa okula gidiyorum deyip deyip kimlerle, nerelerde sürtüyorsun?
Baba yemin ederim bilmiyorum. Ben de ilk defa görüyorum şu an bunu.
La bu sen değil misin?
Benim.
La arkada yazı var. Bir bakış yeter bazen tüm hikayeyi anlamak için. Bakış? Bakış ne lan? La bu sıfatla neyin bakışı? He? Çık git.
Baba dur! Dur bırak!
Çık git.
Baba yapma!
Defol git evimden.
Baba yapma!
Çık git.
Yapma!
Çık.
Baba! Baba lütfen baba!
Defol. La sen de git. Hadi defol git lan.
Allah'ın adını
Durma burada. Çık git sen de. Çık dışarı. Hiç kimse bu evde kalmayacak. Hiç kimse. Sakın ha. Sakın bunları içeriye alayım deme. Ola ki aldın. Vallahi billahi seni de kapının önünde koruma. Bunu anladın mı? La anladın mı?
Sessiz ol lütfen. Senin yüzünden değil. Sakin ol, tamam mı? Tamam abla. Abla gel otur. Şişt, bağırma, bağırma lütfen. Otur. Şişt. Senin yüzünden değil. Merak etme, tamam mı? Ben halledeceğim.
Neyi halledeceğim Fadime? Gecenin bir vakti ne yapacağız sokakta?
Abla daha da üstüne gitme lütfen. Sessiz ol, tamam mı? Şişt. Bitti bitti. Yok bir şey.
Havada buz gibi donacağız.
Abla. Güllülere mi gitsek?
Güllülere mi? Saçmalama. Ben utanırım. Ne diyeceğiz el alemin adamına? Babam bizi kapı dışarı etti mi diyeceğiz?
Ya burada donarsın ya da orada utanırsın. Kararını ver.